Oh. Ya az önce kaydı aç diyordum var ya. Kaydı açayım dedim. Granny kafama vurdu sopasını. Nerede? Lan bu bu kadar hızlı mıydı bu? Lan bu bu kadar hızlı mıydı? Harbi ha, bu bu kadar hızlı değildi. Arkadaşlar bu arada video <laughs> ani bir başlangıç yaptım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny çekeceğiz. Bu ne oluyor ya? Evet. Evet şu anda <clears throat> çıktım. Büyük ihtimal gelecek. Gelmedi. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Evet arkadaşlar. Ee, gün, lan Granny geliyor. Granny gelsene. Koş surat Granny. Lan Granny. Lan. Granny ne yapıyorsun? Biz de akşam sana sopana var ya. Lan çek şu sopa. Ee, Granny. Gerizekalı. Aa, biz sana iftara gelecektik. Ama yani şimdi dikkat ettim. Aa! Geliyor mu lan? Geliyor. Ağzına geliyor. Allah! Allah! Şimdi sıçtık. Vallahi altıma ettim. Git lan. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Lan eğilme, eğilme bir dakika. Bunun bebeğini alacağım. Çık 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 çık. Allah! Arkadaşlar bu arada buraya geldiyseniz şurada sarı bir şey var. Evet, ona basınca açılıyor. Gidiyor, burada bunun bebeği var. Bak bunun bebeğini alıyorsunuz. Sonra ne oluyor? Seçiyorsunuz. Evet. Hadi Granny'e. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? Gelemiyor ki.
Ne yapıyorsun lan? Lan gitsene artık. Lan git. Git ya. Bak ablacığım gider misin? Lütfen. Burayı durduracağım. Ya Granny. Ya of ya. Var ya. Ya. Ya of. Day üçe kalkalım evet. Zaten hep day üç, may üç sıktım. Bak. Yani dayı da biliyorsunuzdur. Yani day üç gün üç demek. Day bir, day iki, day iki, day dört falan, day beş falan. Hepsi gün bir, gün iki, gün üç, gün dört, gün beş demek. Granny teyze. Granny. Granny geliyor mu? Granny yemeğe gidiyor mu? Granny. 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 Allah.
Baba altıma sıçtım, yok bir şey.
Ya Granny. Evet. Yine normal bir güne uyandık. Ya. Granny, Granny gel hadi Granny gel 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 hadi Granny.
Tabii efendim.
Ne yapıyorsun? Neredesin Granny? Ya Ken ne yapıyor lan bu? Ay hiç görmedik ya. Hadi. Hadi kaybol. Neyse.
Aa! Gelir mi bu? Gelirse çok güzel olur. Şuradan kaçacağım. Granny. Granny. Uuu, Granny. E, o, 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 şey, kardon, kardon. Allah. Lan, Granny. Dur, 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 dur.
何お前は。
Day beş. Son gün. Evet, güzel bir şaplak attı bize Granny. Granny, neredesin Granny? Granny de Granny. Allah. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu da Neyse arkadaşlar, buraya kadar izleyen herkesten teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ve oluyor lan. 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 Lan geri zekalı. Bak şu bak. Lan. Game over. Bir de gülüyor yani. Gülüşüne tükürdüm. Arkadaşlar hep herkese görüşmek üzere ve